Sevgili Oğlaklar merhabalar. Bu yayınımızda yirmi sekiz Şubat Balık Yeni Ayı'nı konuşuyor olacağız. Bu yeni ay oldukça önemlidir. Zira on dört Mart tutulmasından önceki son yeni aydır. Enerjiler de e, balıkta yoğunlaşmıştır. Oldukça belirsizlik etkisi yaymaktadır. Bu etkilerin e, oğlaklar üzerindeki süreçlerini sevgili Esra ile değerlendirelim bakalım. Oldukça önemsiyoruz e, bu yeni ayı.
Evet.
Çünkü zira e, Satürn de balıkta. Yani oğlakların yönetici gezegeni de balıkta. E, ve tutulmalar da o aksa gidecek bundan sonra. Sözü sana bırakayım Esra'cığım.
Evet, balıkta tabii dizilimler var. Merkür balıkta, Satürn balıkta. Ee, bir balık yeni ayı tutulmadan önceki son yeni ay. Aslında tutulmayı tetikliyor. Evet, etkiler yoğun bir şekilde başlıyor. Ancak balık yeni ayı biraz böyle e, belirsizliklerin olduğu, aslında hani hissettiğimiz değişimi de gösteriyor. Hani değişken bir burçta. Hemen akabinde zaten Başak'ta bir ay tutulması olacak.
Hı hı.
Değişimin habercisi diyebiliriz e, yeni ay için.
Tutulmayla birlikte gelecek olayları şimdiden bütün burçlar görmeye başladılar.
Evet, evet. Tabii Oğlaklar için de Satürn e, de devrede.
Tutulmanın baş rollerinden birinde zaten.
Evet. E, tabii ki Satürn de Güneş etkisine girecek, yanacak. Burada Oğlaklar için aslında hem bu yeni ayla birlikte hem de süreçte devam ederken e, tutulma etkilerinde e, iş yaşamı, e, yine evlilikleriyle ilgili alanda, yani yaşam alanlarının her türlü sistemlerle ilgili e, alanda e, sorunlar varsa bunları gidermek e, onlara katkı olacak. Çünkü Satürn'ün yanması demek burada e, aslında e, bir sorun gelişebilir fakat bir önlem olarak da düşünebilirler. Daha uzun vadeli bir soruna dönüşmemesi açısından e, çok iyi tespit yapmak gerekiyor burada.
Hı hı.
Zihinleri çok aktif tabii ki. E, yeni ay sürecinde e, zihin alanlarında bir yeni ay gerçekleşiyor. Dolayısıyla burası e, karışık biraz. Belirsizlikler var, e, ikilemler var. Ancak değişimi de hissedebilirler. Bakış açıları da değişecek. Yani hem iş yaşamları ile ilgili hem kariyerle ilgili e, biraz da böyle bir yön değişimi yapmaları gerektiğini ama e, en azından bu yeni ay sürecinde e, belirsizlik varsa, yani e, çok net bir şeyler ortaya çıkmadıysa e, henüz bir girişim yapmamakta fayda var diyebiliriz.
Biz bütün burçlara bir tarih hazırladık. Ee, yani bir yönsüz kalmayın derken, ikincisi mutlaka bir Seçim yapacaksanız elbette serbestsiniz ama yapmak zorunda değilseniz de e, onlara sunduğun bir tarih var.
Evet.
İstersen onu da bir söyleyelim, akıllarında bulunsun oğlaklarında, değil mi?
Evet.
Yardımcı olacaktır.
yirmi yedi Şubat beş Mart e, tarih aralığında o altı günlük zaman diliminde Venüs durağan konumda. Oğlaklar için şunu söyleyebiliriz. Tabii ki ticari girişimlerden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Araç alım satımı, aynı zamanda ev, emlak, toprak alım satımları gibi ya da işte miraslı konular olabilir. Bunlarla ilgili resmi başvurular olabilir. Bir de tabii ki e, iş konuları ile ilgili, yani yeni bir işe başlamak ya da mevcut işleri vardır, alternatif başka bir işe girişim düşünüyorlardır. E, yine böyle bir ticaretle ilgili.
Ya da belki kariyerde bir değişim ihtimali, evet.
E, kariyerde değişim, evet radikal bir değişim. En azından aciliyeti yoksa yirmi yedi Şubat beş Mart arasında bir beklemeye almakta fayda var. beş Mart'tan sonra e, koşullar değişebilir. Değişen koşullar onların avantajına da olabilir. E, o süreci e, gözlemde tutarak değerlendirmeleri daha uygun gibi görünüyor.
Şimdi oğlakların evlilik evinde Mars uzun süre retro yaptı, değil mi? İlişki ya da belki kimi arkadaşlarımızın uzun bir ilişkisi var.
Evet.
Henüz yeni çıktı Mars evlilik evindeki, ilişki evindeki retrosundan.
Evet.
Tamam, ilişki göstergelerinden biri Mars ama e, şimdi de asıl Venüs ilişki göstergelerinden Venüs e, retroya e, girecek Koç burcunda ve Mars'a zorlu bir açı yapacak. İstersen ilişkiler adına da söylemek istediklerimizi iletelim. Çünkü oğlakları direkt ilgilendiriyor olacak bu retrolar, eski ilişkiler, yeni ilişkilerde tanıdıklık belki olabilecekse
Evet, tabii. Eski ilişkiler e, olabilir. Evet. Şimdi tabii Mars retro sürecini bitirdi ama yirmi yedi Şubat'ta e, bitiriyor. E, normal hızına kavuşması biraz zaman alacak. Ancak retro sürecinde, yani mevcut sağlıklı ilerleyen ilişkide de sorunlar olmuş olabilir, alınganlıklar gelişmiş olabilir ya da ilişki içerisinde zaten geçmişten gelen sorunlar varsa ya da geçmişten gelen sorunlar tekrar ortaya çıktıysa ve çözülemediyse retro döneminde. Şimdi retro bitti ancak Venüs retro hareketine başlayacak ve kare açıyla bağlanacak. Yani o dönem inisiyatif alıp çözülemediyse bu sefer mecburi çözmek durumunda kalacaklar. Biraz mücadeleleri olabilir. Ancak bu başarı da getirir. Yani inisiyatif alırlarsa tabii ki, tabii ki.
kurtarabilirler de ilişkiyi, değil mi?
E, ve özellikle de hani yaşam alanlarıyla ilgili ya da e, işleriyle, kariyerleriyle ilgili, eşleri olsun, partnerleri olsun, bu konularla ilgili belki fikir ayrılıkları gelişebilir ya da kök aile, kök ailenin dahil olduğu ilişkilerine dahil etmemelerinde fayda var.
Hı hı, hı hı.
Başkaları burada biraz dahil olursa hani olası sorunlar belki daha çabuk çözülecekken uzayabilir, büyüyebilir.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmelerinde fayda var bu süreçte.
Yani şeyde, ilişkiden dolayı taşınma, ayrılıktan dolayı belki tartışmalardan dolayı taşınma ya da bir taşınma kararı, bunun, bunun üzerinde de durmak ister misin retro gireceği için?
Evet. Tabii retro girecek. Belki de geçmişten düşünülen bir durum vardır ya da evle ilgili, emlakla ilgili konular geciktiyse ya da e, bir başvuruları vardır, e, sonuç bekliyorlardır.
Hı hı.
Bu Venüs retro sürecinde sonuç da alabilirler.
Hı hı.
E, tabii ki ilk kez olacak e, girişimler için çok uygun görmüyoruz ama e, bazen de durumlar o şekilde gelişebiliyor. E,
Yapacak bir şey de yok tabii.
Yapacak bir şey de yok. Aynen. Yani ev, aile konuları, ilişkileriyle ilgili süreç aslında hala devam ediyor olacak tutulmayla da birlikte. Burada demek düzenlemeleri gereken durumlar var. Tabii kimileri yeni ilişkiye de başlayabilir.
Tabii.
Ee, geçmiş ilişkiler biraz gündeme gelebilir. Tekrar deneyelim teklifleri gelebilir.
Çok kadersel, ilişkilerde kadersel deneyimler içerisinde olacaklar.
Hı hı. Onun için de şunu önerebiliriz. Venüs retro sürecinde e, evet tekrar deneyebilirler. E, ancak hani e, tamam tekrar başladık e, oldu gibi değil de e, süreci takip etmek. Orada bir değişim olmuş mu? İyileştirmeler yapılmış mı? E,
İki taraf da gerçekten değişmiş mi?
evet.
Evet, bir izlemede kalıp şansı izlemede, ilişkiyi seyrederek vermek.
Evet, çünkü Venüs Koç burcunda retro yapacak. Sonra Balık burcuna geri dönecek. E, aslında burada mesajı hani hızlı kararlar almaya da müsait.
Aynen.
Dürtüsel kararlar ama sonrasında belirsizliklerin hala devam ettiğini görebilirler ya da kararsızlık çok oluşabilir. E, bu kararda da bir pişmanlık verebilir. Çift taraflı incinme olmasın diye e, biraz daha süreçte takip etmek, konuşmak geçmişi.
Olabilir, evet. Ee, şimdi burada yeni eğitimler vesaire de söz konusu olabilecek gibi görüyoruz.
Evet, olabilir. Hı hı.
Belki yurt dışı çalı-, aynen oraya vurgu yapacak.
Tutulma da zaten orada olacak. E, aslında geç olabilir, olabilir.
Yurt dışına gitmeler, gelmeler
Yani e, öyle radikal kararlar da alınabilir e, oğlaklar için ya da işe bağlı olarak da gelişebilir.
alınabilir.
Yurt dışına gitme olmasa bile belki yurt dışı bağlantılı e, firmalarla görüşmeler olabilir, anlaşmalar yapılabilir.
Hı hı.
E, başvuruları varsa tabii ki yapabilirler.
E,
Yine ama herhalde beş Mart'tan sonrası daha da <clears throat> uygun olacaktır.
tabii mümkünse daha uygun ama yeni bir eğitime başlamak için ya da geçmişten yarım kalan eğitim vardır.
Mümkünse evet. Hı hı.
Kariyerlerine etkisi olacaktır. Yani bu bir kursta olabilir, bir seminerde olabilir. Bunlara başlamak için de değerlendirebilirler. Aslında bu retro sürecinde, tutulma zamanlarında bu şekilde değerlendirmelerinde fayda var. Çünkü katkısı olacak gibi görünüyor.
Anlaşma sözleşmeleri de beş Mart sonrasında yapmaları daha uygun.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Burada yakın çevreyle ilgili belki konuları olacaktır. Kardeşleriyle ilgili konuları olabilecektir.
Tabii tüm ilişkileri aslında ama yakın uzak ilişkilerinde iletişimle ilgili, yani yanlış anlaşılmalar da olabilir bu yeni ay zamanda.
Yakın yakın uzak ilişkilerle ilgili. Evet. Alınganlıklar, içe kapanmalar olabilir.
Alınganlıklar. Evet.
E, son olarak şimdi e, zihinde çalışacak bu balık yeni ayı. Çokça da yani su elementi etkisi, balık etkisi var. Herhalde sevgili oğlaklara da biz köklenme, topraklanma, e, belki yoga asanalarından biraz kök ve tepe çakra dengelemesi yapmalarını önerebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İyi gelecektir çünkü zihin çok kalabalık olacak. Kökte e, toprağa ayaklarını sağlam basmazsa orada zihin bayağı bir kaybolabilir sanki.
Evet. Yani e, bu dönemde tutulmaya giden süreçte ve balık yeni ayıyla birlikte biraz daha zihni susturmaya yönelik meditasyonlar da yapabilirler.
Aslında sezgileri çok yoğun çalışacak. Ee, özün sesini, yani yüksek bilincin sesini evet duyacaklar, meditasyon.
Hı hı. Bir anda gelebilir böyle aslında.
Fakat topraklanma olmazsa o gelen sesin doğruluğunu, yanlışlığını anlayamayabilirler.
Çünkü bolca ikilem de var.
Mesajın e, bolca evet, evet, evet ikilem de var.
Evet. Kafa karışıklığı. Hı hı.
Zaten değişken nitelik. E, özellikle eklemek istediğimiz başka bir şey var mı? Yoksa e, söyleyeceğimiz her şey...
Yine maddiyatı da ekleyebiliriz. Şimdi Satürn de Güneş hakimiyetine gireceği için maddi alanlarının göstergesi.
Hı hı.
Özellikle de burada daha çok işaret ettiği nokta e, ticari girişimlerle ilgili olabilir.
Hı hı.
Ya da işte e, yurt dışına, yurt dışı bağlantılı bir işe maddi yatırım yapmakla ilgili konularda, e, yine alım satımlarda, e, hani nereye yatırım yapıyorlar?
Hı hı hı.
Burada yanlış karar olmuş olabilir mi? Ya da eksiklikler olabilir mi? Bir sözleşme yapacaklarsa evraklarla ilgili, prosedürlerle ilgili hatalara dikkat etmelerinde fayda var.
Kesinlikle.
Son olarak bunu da e, ekleyebiliriz.
Hatta bir ev alım satım yapacaklarsa tapunun kontrollerini iyi yapmaları vesaire gibi önemli bunlar da, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, ev, emlak, araç alım satımı yine mesela o konularda da ya da teknolojik ürün de olabilir bu arada.
Hı hı. Araç alım satımı, aynen. Ee, şöyle şimdi Venüs S ve sonra retroya girecek. Özellikle oğlaklar için estetik alanda bir problem görüyor musun? Bunu bize sıkça şimdi soracaktır tüm burçlar.
Hı hı. Evet. Yani Venüs durağan, evet Venüs genel anlamda hani estetiği anlatır ama oğlaklar için ben estetik konuda Satürn Güneş hakimiyetine gireceği için e, zaten Satürn'den dolayı da aslında bu tarih aralığında e, önermem.
Hı hı.
E, özellikle de ciltle ilgili Satürn cildi de görüyor.
Hı hı. Çalışmaları, evet.
Evet.
Okey, beş Mart'a kadar mümkünse ilk kez olacak estetik çalışmaları da aslında ilk, yani ikinci kez olacak olanları da, yani şu Venüs S'te hiç tavsiye etmiyoruz estetik müdahaleyi.
Hatta mümkünse Venüs retrosu da bitsin.
Ha, mümkünse Venüs Retrosu da bitsin. O zaman Nisan kaç diyoruz? O zaman bayağı bir yirmi, tabii.
Nisan yirmi diyelim. Evet.
Keşke estetikte e, Nisan yirmiyi bekleyebilsek. Ancak bu sadece bir öneridir. Elbette seçim sizlere kalmıştır. Sevgili oğlaklar, yeni ay iyilikleriyle, güzellikleriyle gelsin. E, bundan sonra Başak tutulması için yakında e, yeni bir yayın hazırlayacağız. Tabii ki bugünlerde hayatınıza giren her şey e, tutulmayla e, ilgili, alakalı olabilir. Zira tutulma e, portalına girmiş durumdayız. E, güzellikleriyle gelsin her şey. Esra ve benden sevgilerle.